Mahmud Efendi Hazretlerine gittiğimde çok severim onu. Allah ona sağlık, sıhhat versin. Duruşu bile bu ümmete kâr. Bursa'daki yazlığına gittik. Necmettin Erbakan bizim kardeşimizdir. Onu seviyoruz. Tayyip Erdoğan evladımız da bizim kardeşimizdir. Onu da seviyoruz. Dün görevi Allah Necmettin Erbakan'a vermişti. Bugün Tayyip'e verdi. Evlatlarım dedi. kırk elli yakın alim şahit bu konuşmaya. Evlatlarım dedi. Tayyip Erdoğan evladımızın yeterince düşmanı var, Müslümana sıra gelmez dedi. on saat konuşsam bir velikada özetleyememişti. Bundan da mı anlamıyoruz? Bugün Allah dostları, Türkiye'de Allah dostlarının tamam, Mürşid-i Kamillerin tamam, gerçek ilim adamların tamam. İttifak etmişler, siz ne, size ne oluyor? Bu ülkenin halkının yüzde doksanı, eğer bu yalan iftiralar olmasın, Alevi sünnesiyle tamamı bu hizmetleri kabul ediyor ya. Biz şimdi yirmi dört Haziran'da hizmet edeni cezalandırma hakkına sahip miyiz? Hizmet edeni silah cezalandırdı bu ülkede. Sandık hiç cezalandırmadı. yirmi dört Haziran'da da cezalandırmayacak. Allah'ın izniyle. Aldatılıyor. Korkarım. Yani milletimiz bütün yalanlarla aldatılacak ama bir şeyi aldatanlar unutuyor. Neyi? Allah doğrularla beraberdir ayetini unutuyor.